Maalesef ki Raghav'ın öldüğü o üzücü bölümle karşınızdayız. Raghav ve jhanvi sonunda evlenmek üzeredirler. Viraj son bir kez de olsa jhanvi ile konuşmak ister. Viraj değiştiğini, artık iyi bir insan olduğunu ve geçmişteki yaptığı bütün hataları kabul edip Jhanvi'den özür diler. Fakat jhanvi kesin bir kararla Viraj'ın asla değişemeyeceğini ve kendisinin siyah olduğunu bir an önce kabul etmesini ister. Tam bu esnada Raghav konuşmaya dahil olur. Jhanvi'nin yanında Viraj'ı gören Raghav öfkeden deliye döner ve Viraj'ı dövmeye başlar. Viraj yediği her yumruk darbesinden sonra Raghav'a cevap vermez. Sadece ağzından jhanvi seni çok seviyorum kelimeleri dökülür. Tabii ki Raghav duydukları karşısında daha da çok sinirlenir ve şiddetin dozunu arttırarak Viraj'ı dövmeye devam eder. Jhanvi'nin gözleri önünde Raghav'dan dayak yiyen Viraj daha fazla dayanamaz ve jhanvi ilk benim karımdı, ölene kadar da benim karım olarak kalacak der. Bu sözler üzerine Raghav Viraj'ı tuttuğu gibi merdivenlerden fırlatır. Bayılmak üzere olan Viraj son bir hamleyle gözlerini açtığında ise Raghav ve Jhanvi'nin el ele karşısında dikildiğini görür ve daha fazla dayanamaz. Yediği onca dayağın ardından bayılan Viraj'ı evine götürmek için Raghav arabasına koyar ve yola çıkar. Arabada ise Viraj kendine gelir gelmez arabanın el frenini çeker. Arabanın durmasıyla birlikte Raghav Viraj'ın böyle uslu durmayacağını anlar ve elini bağladığı gibi tekrardan yola devam eder. Jhanvi'nin ise o esnada evde kına gecesi yapılmaktadır. Meraklı gözlerle etrafına bakar ve Raghav'ın bir an önce gelmesi için içinden dua eder. Diğer tarafta ise Viraj ve Raghav'ın bulunduğu arabanın önü eli silahlı adamlar tarafından kesilir. Raghav arabadan indiği gibi adamlarla kavga etmeye başlar. İlk başta adamların hakkından gelir ve adamları bir güzel döver. Bu esnada da Viraj olanı biteni keyifle izlemektedir. Ama daha sonra adamlardan birinin Raghav'ı sırtından bıçakladığını görür ve işin ciddiye gittiğini anlar. Hemen elini çözmeye çalışır ve arabadan iner. Viraj arabadan indiği gibi Raghav'ı adamların elinden kurtarmayı başarır ama iş işten geçmiştir. Çünkü Raghav aldığı bıçak darbesiyle çoktan orada ölmüştür. Viraj Raghav'ın ölen bedenini Jhanvi'nin kına gecesinin olduğu o eve getirmiştir. Başlarından geçen olayları bir bir anlatır ama kimse Viraj'a inanmaz. Jhanvi Raghav'ı öldüren kişinin Viraj olduğunu o kadar emindir ki çıkardığı silahla Viraj'ı öldürmek ve Raghav'ın da intikamını almak ister. Ona da engel olan isim Bayan Singh olur. Polisler ve ambulans da eve gelmiştir. Bayan Singh oğlumun katili bu adamdır der ve polisler Viraj'ı kolundan tuttuğu gibi götürür. Ambulansla gelen yetkililer de Raghav'ın ölen bedenini hastaneye götürmek ister. Tabii ki de jhanvi buna müsaade etmez. Son bir kez de olsa Raghav'a sarılmak ister. Jhanvi'nin annesi ve Bayan Singh zorla da olsa Jhanvi'yi Raghav'ın ölen bedeninin başından kaldırmayı başarır. Hastane yetkilileri de Raghav'ın ölen bedenini morga götürmek için sedyeye koyarlar. Jhanvi'nin bu esnada çıkardığı feryatlar gerçekten izlerken hepimizin tüylerini diken diken edecek. Sonuç olarak Raghav'ı öldüren kişi Viraj değildir. Viraj her ne kadar Raghav'ı kurtarmaya çalışsa da maalesef ki başarılı olamamıştır. Zaten ilerleyen bölümlerde Viraj'ın Raghav'ı öldürmediği ortaya çıkacak ama buna rağmen jhanvi bir türlü buna inanmayacak. Raghav'ı öldüren kişinin her zaman Viraj olduğunu söyleyecek. Hatta Raghav'ın intikamını almak için de Viraj'ı öldürme girişiminde bulunacak.